Ortak yaşam birliğinin tersine, olgun sevgi kişinin kendi bütünlüğünü, bireyselliğini koruyarak gerçekleştirdiği birliktir. Kişiyi diğer insanlardan ayıran, duvarları yıkan, onu diğerleriyle birleştiren, insanın içindeki etkin bir güçtür sevgi. Sevgi kişinin soyutlanma ve ayrı olma duygularını yenmesini sağlar. Kendisi olmasına, bütünlüğünü yitirmemesine yol açar. Sevgide bir olan iki varlığın iki ayrı varlık olarak da kalmalarının ikilemi yaşanır. Eğer sevginin bir faaliyet olduğunu söylersek, faaliyet sözcüğünün anlamındaki belirsizliğin doğurduğu güçlüklerle karşılaşırız. Faaliyet sözcüğünün çağdaş anlamı genel olarak var olan durumda güç harcayarak bir değişiklik yapma eylemini içermektedir. Eğer kişi bir iş yaparsa, tıp okur, sanayinin bitmez zincirinde çalışır, masa yapar ya da sporla uğraşırsa etkin faaliyette bulunuyor sayılabilir. Bu faaliyetlerin tümünde ortak olan yan, bunların dışsal bir amaca yönelik gerçekleştirilmesidir. Dikkate alınmayan şey, faaliyeti motive eden nedendir. Örneğin, derin bir yalnızlık ve güvensizlik duygusu içinde sürekli çalışmaya itilmiş birini düşünün. Ya da para tutkusuyla, itirazla çalışmaya sürüklenenleri ele alın. Bu durumların hepsinde kişi bir tutkunun esiri olmuştur ve faaliyeti gerçekte edilgenliktir. Çünkü bu duruma itilmiştir. Sahnede oyuncu değil, suflördür. Diğer yanda kendini tanıyıp sessizce oturup dünya ile arasındaki birliği düşünen kişi de edilgen sayılır. Çünkü hiçbir şey yapmamaktadır. Gerçekte ise bu yoğun düşünme durumu erişilebilecek en yüksek faaliyet ruhun faaliyetidir. Ancak bu içsel özgürlük ve bağımsızlık koşullarında sağlanabilir. Çağdaş faaliyet anlayışı dıştaki amaçlara erişmek için çaba harcamaktır. Bir diğer faaliyet anlayışa, anlayışıysa herhangi bir dış etki yaratıp yaratmayacağına bakmaksızın insanın içsel güçlerini kullanmasıdır. Sözü edilen ikinci faaliyet anlayışı Spinoza tarafından çok açık bir şekilde tanımlanmıştır. Spinoza, tavırlar arasında etken ve edilgen olarak eylemler ve tutkular biçiminde ayrım yapar. Etken tavır uygulamasında kişi özgürdür. Kendi eyleminin efendisidir. Edilgen tavır uygulamasında ise kişi kullanılmaktadır. Kendisinin bile fark edemediği bir dürtünün nesnesi durumundadır. Böylece Spinoza erdemle gücün bir ve aynı olduğu yargısına varmıştır. Spinoza Ethics dördüncü bölüm.
Haset, kıskançlık, hırs, her çeşit açlık bunların tümü tutkudur. Sevgi ise zorlama olmadan sadece özgür olunduğunda yaşanılabilen, insan gücünü somutlayan bir eylemdir. Sevmek bir eylemdir, edilgen bir duygu değil. Bir şeyin içinde olmaktır, bir şeye kapılmak değil. En genel biçimiyle sevginin etken yapısı, sevmenin almak değil öncelikle vermek olduğu biçiminde tanımlanabilir. Vermek nedir? Çok kolay gibi görünüyorsa da bu sorunun yanıtı gerçekte karışıklıklarla, belirsizliklerle doludur. Bu konuda en yaygın yanlış anlama, vermenin bir şeyden vazgeçme, bir şeyden yoksun kalma, bir başkasının uğruna kurban olma gibi anlaşılmasıdır. Kişiliği gelişmemiş, yönelimleri hep banacı, sömürücülüğün ya da istifçiliğin ötesine geçmemiş bir kişi sevme edinimini böyle anlar. Bezirgen kişilikli biri karşılığında bir şey alarak vermeye hazırdır. Ona göre bir şey almadan vermek kandırılmaktır. Ana yönelimi üretici olmayan kişi verme sonucu yoksullaşma duygusuna kapılır. Böylece bu tür birçok kişi vermeyi reddeder. Bazıları da vermeyi bir özveri duygusu olarak ele alıp erdem sayarlar. Kişi vermelidir çünkü vermek acı çekmektir. Onlara göre vermenin erdemi bir şey uğruna özveriyi kabullenmekte, yatmaktadır. Onlar için vermenin almaktan daha iyi, iyi olduğu duygusu, yoksun olma acısının alma sevincinden daha iyi olduğu anlamına gelmektedir. Üretici bir kişilik için vermek tümden farklı bir anlam taşımaktadır. Vermek, taşınılan gücün en üst düzeyde anlatımıdır. Verme edimi sırasında gücümü, zenginliğimi, kudretimi hissederim. Bu üst düzeyde yaşanılan canlılık ve taşınılan güç beni sevinçle doldurmaktadır. Kendi kabıma sığmadığımı, har vurup harman savurduğumu, yaşadığımı hissediyor. Bu yüzden de sevinçten uçuyorum. Man for Himself, Erich Fromm, London, Routledge, bin dokuz yüz kırk dokuz. Tabii bunu da İngilizce söylemeliydim, değil mi? <laughs> Um, vermek almaktan çok daha coşku vericidir. Bu beni yoksullaştırdığı için böyle değildir. Verme eyleminde canlılığımın gücü yattığı için böyledir. Bu ilkenin geçerliliğini, çok özür dilerim, bu ilkenin geçerliliğini onu birçok özgün olaya uygulayarak sınamak pek güç bir iş değildir. En basit örneği cinsel yaşamda görülebilir. Erkeğin cinsel işlevinin en ulaşılmaz anında verme eğilimi yatmaktadır. Erkek kendini, cinsel organını, doyum anında dölünü kadına vermektedir.
Eğer güçlüyse vermekten kendini alamaz. Veremiyorsa eğer güçsüz demektir. Kadın için süreç pek farklı değildir. Hatta bir ölçüde daha da karmaşıktır. Kadın ayrıca kendisi de vermektedir. Kadınlığının merkezine giden kapıları açmakta, alma edimi içinde vermektedir. Eğer bu verme edinimini başaramıyorsa, sadece alıyorsa o zaman soğuk bir kadın olduğu çıkar ortaya. Kadında verme eğilimi sevgili olmanın dışında bir kez de ana olarak belirir. Anne içinde büyüyen çocuğa kendini verir, sağlığını verir. Vermekten alıkonulmak annede acı yaratır. Maddeler dünyasında vermek, zengin olmak anlamına gelmektedir. Çok şeyi olan değil, çok veren zengindir. Bir şeyi yitirmekten korkan istifçi ne kadar çok şeyi olursa olsun ruh bilim dilinde yoksul ve yoksun bir kişidir. Ancak kendinden bir şeyler verebilen kişi zengindir. Başkalarına kendinden bir şeyler verdiğini hisseder. Ancak yaşamaları için gerekli gereksinimlerinden başka bir şeyi olmayanlar maddi şeyler vermenin sevincini yaşayamazlar. Ne var ki günlük deneyimlerimiz kişinin asgari gereksinimlerinin dediği şeyin onun serveti kadar kişiliğine de bağlı olduğunu göstermektedir. Yoksulun zenginden daha fazla verme eğilimi taşıdığını hep biliriz. Ama belli bir noktanın ötesinde yoksulluk vermeyi olanaksız kılmaktadır. Bu durum kişiye sadece doğrudan acılar verdiği için değil, aynı zamanda yoksulun elinden verme sevincini aldığı için de onur kırıcıdır. En önemli verme edimi maddi dünyadan değil insana özgü dünyadan bir şeyler vermektir. Bir kişi bir başkasına ne verebilir? Sahip olduğu en değerli şeyden, yaşamından, kendinden bir şey kuşkusuz. Bu tabii ki kişinin yaşamını bir başkasına adaması anlamına gelmez. İçinde yaşattıklarıdır vereceği şeyler. Sevinçleri, ilgisi, anlayışı, bilgisi, nüktesi, üzüntüleri gibi içinde yaşayan şeylerin dışa yansıyan her türlü belirtisidir verecekleri. Böylece yaşamından bir şeyler verdikçe karşısındaki kişiyi zenginleştirir. Kendi içindeki yaşama sevincini coşturarak onunkini de coşturur. Almak için vermez. Vermek başlı başına doyulmaz bir sevinçtir. Verirken karşısındakinin yaşamına bir şeyler aktarmaktan kendini alamaz. Bu aktardığı şey ona yansır. Gerçek vermekte ona yansıyan şeyi almamazlık edemez. Vermekle insan karşısındakini de veren kişi yapar. Böylece her ikisi de yaşama birlikte yeni bir şey getirmenin sevincini bölüşürler. Sevme edimi sırasında bir şey doğar. Sürece katılanların her ikisi de birlikte kendileri için doğan bu yeni yaşama minnetle bağlanırlar.
Özellikle sevgiyi ele alırsak anlamı sevgi, sevgi üreten bir güçtür. Güçsüzlük sevgi üretememektir. Bu düşünce Marx tarafından çok güzel açıklanmıştır. İnsanı insan olarak düşünün ve onun dünya ile ilişkileri de insanca olsun. O zaman sevgiyi sadece sevgiyle, güveni güvenle vesaire değiştirebiliriz. Eğer sanattan tad almak istiyorsanız sanatkarca eğitilmiş olmanız gerekir. Eğer başka insanları etkilemek istiyorsanız onlar üzerinde gerçekten uyarıcı ve geliştirici etki yapan bir kişi olmalısınız. İnsanlarla ve doğayla olan her ilişkiniz sizin iradenizin nesnesi olan gerçek bireysel yaşamınızın en net yansıması olmalıdır. Eğer sevginiz sevgi doğurmuyorsa bu, sevginizin sevgi üretmediği anlamını taşır. Eğer seven kişi olarak yaşamınızı ortaya koyuyor ama sevilen bir kişi olamıyorsanız sevginiz güçsüzdür, şanssızlıktır. Karl Marx'ın kitabından alınmış. Sadece sevgide vermek, almak anlamına gelmez. Öğretmen öğrencileri tarafından eğitilir. Tiyatro oyuncusu izleyicileri tarafından başarılı kılınır. Ruh doktoru tedavi ettiği hastası tarafından iyileştirilir. Ama tüm bunlar kişilerin birbirlerini nesne olarak görmeyip aralarında sıcak, üretken bir ilişki kurdukları zaman gerçekleşebilir. Verme eğitimi olarak sevmek yetisinin insanın kişiliğinin gelişiklik düzeyine bağlı olduğu gerçeği üzerinde durmak pek gerekli değildir. Bu üretici yönelişin kişide üstünlük kurmasını öngörür. Böylesi bir yönelmede kişi bağımlılığı, kendi kendine tutkunu olmayı, başkalarını sömürme ya da hep kendine yontma tutkusunu yenmiş, kendi insani güçlerini ele geçirmiş, amaçlarına ulaşmak için kendi gücüne güvenme yürekliğine erişmiştir. Bu niteliklerin eksikliği oranında kişi kendini vermekten tabii ki sevgiyi de çekinir. Verme unsurunun dışında sevmenin etken özü, sevginin her türlü için geçerli olan belli temel unsurlarla da ortaya çıkar. Bunlar ilgi, sorumluluk, saygı ve bilgidir. Sevginin içerdiği ilgi en açık biçimiyle annenin çocuğa gösterdiği sevgide görülebilir. Eğer bir annenin çocuğuna az ilgi gösterdiğini, onu beslemeyi, yıkamayı, rahat ettirmeyi savsakladığını görürsek, sevgisinin içtenliğini göstereceği tüm kanıtlar bizi doyurmaz. Bizi çocuğuna ilgi gösterirken gördüğümüz annenin sevgisi etkileyebilir. Çiçeklere ya da hayvanlara duyulan sevgi için de durum farklı değil. Bize çiçekleri sevdiğini söyleyen bir kadının çiçekleri sulamayı unuttuğunu görürsek onun çiçek sevgisine inanmayız. Sevgi, sevdiğimiz şeyin büyümesi ve yaşaması için gösterdiğimiz etken ilgidir.
Bu etken ilginin bulunmadığı yerde sevgi de yoktur. Sevginin bu unsuru Yunus'un kitabında çok güzel anlatılmıştır. Tanrı Yunus peygambere Nineveh'e gitmesini, orada oturanlara eğer günah yolundan dönmezlerse cezalandırılacaklarını söylemesini buyurur. Yunus, Nineveh'ta oturanların tövbekar olup Tanrı'nın onları bağışlamasından çekindiği için görevini gerçekleştirmekten kaçınır. Adalet ve düzen anlayışı güçlü bir adamdır Yunus. Fakat sevgiden habersizdir. Görevini yapmamak için kaçarken kendini bir balinanın karnında bulur. Burada sevgisizliğinin ve dayanışma duygusundan yoksunluğun onu sürüklediği soyutlanma ve hapsolunma durumu simgelenmektedir. Tanrı onu korur ve Yunus Ninevah'a gider. Orada Tanrı'nın dilediği öğütleri verir ve çok korktuğu şey başına gelir. Ninevah'ın insanları tövbekar olup yollarını değiştirirler ve böylece Tanrı da onları bağışlayarak kentlerini yıkmaktan vazgeçer. Yunus düş kırıklığına uğramış, son derece öfkelenmiştir. O merhamet değil adalet istemektedir. Sonunda Tanrı'nın onu güneşten korumak için yarattığı bir ağacın gölgesinde dinlenirken Tanrı ağacı kurutuverince Yunus'un canı sıkılır ve kızgın bir şekilde Tanrı'ya şikayete başlar. Tanrı ona şu cevabı verir. Bir gecede yetişip bir gecede soluveren, uğruna hiç çaba harcayıp büyütmediğim bir ağaca acıyorsun. Öyleyse ben ne diye içinde sağ ellerini sol ellerinden ayıramayan on iki bin kişinin ve bir sürü hayvanın yaşadığı o büyük kent Ninevah'ı bağışlamayayım? Tanrı'nın Yunus'a verdiği yanıt sembolik anlamıyla ele alınmalıdır. Tanrı, Yunus'a sevginin özünün bir şey için harcanan emek, bir şeyi büyütmek olduğunu, sevgiye emeğin ayrılamayacağını anlatır. Kişi uğrunda emek harcadığı şeyleri sever ve kişi sevdiği şeyler için emek harcar. İlgi ve bakım sevginin bir başka unsurunu, sorumluluğu açığa çıkarır. Bugün birçok durumda sorumluluk kişiye dışarıdan yüklenmiş olan bir görev olarak anlaşılmaktadır. Fakat gerçek anlamıyla sorumluluk tamamıyla iradi bir edimdir. Benim başka insanların ister belirgin ister gizli olsun gereksinimlerine verdiğim yanıttır. Sorumlu olmak demek, yanıt vermeye hazır olmak demektir. Yunus kendini Nineveh halkına karşı sorumlu hissetmiyordu. O da Kabil gibi ben kardeşimin bakıcısı mıyım diye sorabilirdi. Seven insan karşılığını verir. Onun kardeşinin yaşamı sadece kardeşini değil, onu da ilgilendirir.
Kendi kendisi için duyduğu sorumluluk kadar diğer insanlar için de sorumluluk duyar. Bu sorumluluk anne ile bebeği açısından soruna bakıldığında ağırlıklı olarak bedensel, pardon, bedensel gereksinimlerinin karşılanmasıdır. Yetişkinler arasında sevgide ise sorumluluğun ağırlığı diğer insanın ruhsal gereksinimlerine yanıt vermekte toplanır. Eğer sorumluluk sevginin üçüncü unsuru saygıyı içermezse kolayca kendine bağlamaya ve zorbalığa dönüşebilir. Saygı korkmak ve çekinmek değildir. Sözcüğün kökenine göre bir şeye bak, bir şeye bakmak, bir insanı olduğu gibi görebilme yetisini, onu özgün bireyselliği içinde fark edebilmeyi belirtmektedir. Saygı diğer kişinin dilediğince büyüyüp gelişmesine duyulan ilgi anlamına gelir. Böylece saygı sömürünün yokluğunun kanıtıdır. Ben sevdiğim insanın bana hizmet etmesi için değil, kendi istediğince, dilediği gibi büyüyüp gelişmesini isterim. Eğer bir başkasını seviyorsam, onu benim yararlanacağım bir nesne olarak değil, o olarak alır, ister erkek olsun ister kadın, onunla kendimi bir kılarım. Saygının ancak ben bağımsızlaşmayı başarmışsam, eğer birisini sömürüp hükmüm altına almadan, koltuk değneksiz ayakta durabiliyor, yürüyebiliyorsam, işte o zaman gerçekleşeceği açıktır. Saygı ancak özgürlüğün temelleri üzerinde var olabilir. Şu eski Fransız şarkısının dediği gibi. Sevgi özgürlüğün çocuğudur. O asla zorbalığın çocuğu olamaz. Bir insanı tanımadan, bilmeden onu saymak olanaksızdır. İlgi ve saygı eğer bilgi tarafından yönlendirilmezse kör kalırlar. Eğer ilgiyi bilgi doğurmamışsa boştur. Bilginin birçok katları vardır. Sevginin bir görüntüsü olan bilgi dışta kalmaz, öze işler. Bu bilgiyi ancak kendime gösterdiğim ilgiyi diğer insanları oldukları gibi görmeye çevirdiğim zaman kazanmak mümkündür. Örneğin birisinin dışa vurmasa bile kızgın olduğunu anlayabilirim. Hatta onu bundan da öte tanır, onun huzursuz ve endişeli olduğunu, yalnızlık ve suçluluk duyduğunu bilebilirim. Böylece kızgınlığının derinlerdeki bir şeyin belirtisi olduğunu kavrar, onu öfkeli biri olarak değil, huzursuz ve sıkıntılı biri, acı çeken biri olarak ele alırım. Bilginin sevgi sorunuyla çok daha önemli bir başka ilişkisi daha var. İnsanın duyduğu ana gereksinim olan başkasıyla kaynaşıp kendi yalnızlığının tutsaklığından kurtulma isteği, insana özgü bir başka istekle, insanın sırrını çözmekle iç içedir. Yaşam, salt biyolojik yanıyla bir mucize, bir giz olmayı sürdürürken insan, insanca yanıyla kendisi ve diğer insanlar için çözümsüz bir sır olarak kalmaktadır. Kendimizi tanırız ama gene de harcadığımız tüm çabalara karşın kendimizi tanıyamayız.
Yoldaşımızı tanırız ama gene de tanıyamayız onu. Çünkü ne biz ne de arkadaşımız eşyadır. Kendimizin ya da bir başkasının varlığının derinliğine ne kadar inersek, bilginin amacı bizden o kadar uzaklaşır. Ama insan ruhunun gizliliğine girme, o olan en diplerdeki öze ulaşma isteğinden kendimizi bir türlü alamayız. Sırrı çözmenin tek bir yolu, umutsuz bir yolu vardır. O da bir başkasının üzerinde tam bir egemenlik kurmak, ona istediğimizi yaptıracak, istediğimiz duyguları hissettirip dilediğimizi istetecek güce erişmektir. Böylece onu bir nesne, bizim nesnemiz, bizim malımız haline getiririz. Bu en son dereceye varan öğrenme çabası, insanı acı çektirmenin arzulandığı ve çektirme yetisinin kazanıldığı sadistliğin aşırı evrelerinde belirir. Karşıdaki kişi tartaklanır, çektiği acının sırrını ortaya koyması için baskı yapılır. Kendimizin ya da bir başkasının sırrını çözmek için duyduğumuz bu şiddetli isteğin altında derin ve keskin bir zulmetme ve yok etme dürtüsü yatmaktadır. Bu sav Isaac Babel tarafından son derece net olarak konmuştur. Rus İç Savaşı'nda bir zamanlarki efendisini tekmeleyerek öldüren bir subay arkadaşının sözlerini şöyle aktarmaktadır. Vurarak, şöyle anlatayım, kurşuna dizerek sadece kurtulmuş olursun o adamdan. Vurarak onun ruhuna hiçbir zaman erişemez. Nerede olduğunu, kendi nasıl belli ettiğini asla anlayamazsın. Kendime hakim olmamış, düşmanı kaç kez bir saati aşkın tekmelemişimdir. Görüyorsun, benim tek isteğim yaşamın gerçekten ne olduğunu bilmek, ona erişmek. Bu yolda bilgi edinmeye çocuklarda sık sık rastlarız. Çocuk herhangi bir şeyi ya da hayvanı bir köşeye çeker. Tanıyabilmek için onu kırar. Sırrını zorla çözebilmek için kelebeğin kanatlarını zalimce koparır. Zulmün kendisi daha derinlerden gelen bir dürtüyle bağlıdır. Eşyaların ve yaşamın sırrını çözebilmek. Sırrı öğrenebilmenin bir diğer yolu sevgidir. Sevgi bir başka insanın etkin bir şekilde içine girmektir. Böylece öğrenme isteğimiz birleşmeyle doyurulur. İç içe geçip bir olma ediminde ben seni tanırım, kendimi de tanırım, herkesi tanırım ve hiçbir şeyi tanırım. Düşünerek ulaştığımız herhangi bir bilgiyle değil, insanların yaşayanlar hakkında bilgi edinebilecekleri tek yolla, bir olma deneyimiyle bilebilirim. Sadizm sırrı öğrenme isteğiyle hareket eder ama sonunda baştaki kadar cahil kalırım. Diğer canlıyı lime lime parçalarım. Yaptığım tek şey onu yok etmektir. Sevmek öğretmenin tek yoludur. Bir olma edimi sırasında sorularımı yanıtlar. Sevme, kendimi verme, bir başka insanın içine girme ediminde kendimi bulur, kendimi, ikimizi, insanı keşfederim.
Kendimizi ve arkadaşımızı tanıma isteği, Delphi Tapınağı'ndaki yazıtta dile getirilmiştir. Kendini bil. Tüm ruh biliminin kaynağıdır bu söz. Ne var ki istenen tüm insanlığı bilmek, onun içindeki sırrı öğrenmek olduğuna göre bu istek düşünceyle kazanılan bilgiyle, sıradan bilgiyle doyurulamaz. Kendimize ilişkin bin kat daha fazla bilgimiz de olsa işin sonuna varamayız. Tıpkı yoldaşımızın bizim için bir bilmece olarak kalması gibi kendi kendimiz için de bir bilmece olarak kalırız. Gerçek bilgiye erişmenin tek yolu sevme edimidir. Bu edim sözleri de düşünceyi de aşar. Birlik deneyimine yapılan cesur bir ataklıktır bu. Ne var ki düşünce yoluyla bilgi edinmek, ruh bilimsel bilgidir bu. Sevme edimi esnasında ulaşılan tüm bilgi için gerekli koşuldur. Kendimi ve karşımdaki insanı, onun gerçeğini görebilmek ya da daha çok onunla ilişkin sahip olduğum hayalleri ve onun saçma düşüncelerle bozulmuş resminin üstesinden gelmek için nesnel olarak bilmek zorundayım. Ancak bir insanı nesnel olarak tanımanın ardından onu değişmeyen özüyle, sevgi adımıyla kavrayabiliriz. Dipnot: yukarıdaki önerme çağdaş dünyada ruh bilimin etkili yerini göstermesi açısından önemlidir. Ruh bilimin bu yaygınlığı insanı öğrenmeye karşı ilgi gösteriyorsa da aynı zamanda insanlar arasındaki ilişkilerde sevginin yetersizliğini de ortaya koymaktadır. Bu nedenle de ruh bilimsel bilgi sevgiye doğru bir adım olacağı yerde sevgi ediminde kazanılan bilgi olup çıkıyor. İnsanı tanıma sorunu dinin Tanrı'yı tanıma sorunuyla at başı gitmektedir. Geleneksel Batı Tanrı biliminde Tanrı'yı tanıma çabası düşünce yoluyla onun hakkında önermeler ileri sürerek gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Tanrı'yı düşünceyle tanıyabileceğimiz sanılır. Tek tanrılı dinlerin doğal sonucu olan gizemcilikte, ileride kanıtlamaya çalışacağım, düşünceyle Tanrı'yı tanıma yolu terk edilmiş ve Tanrı hakkında herhangi bir bilgiye yer olmayan, gereksinim de duyulmayan Tanrı'yla bütünleşme işlemi kurulmuştur. İnsanla ya da dinci bir dille Tanrı'ya, Tanrı'yla birleşme işlemi elbette tümüyle mantıksız değildir. Tam tersine Albert, Albert Schweitzer'ın işaret ettiği gibi mantığın en köklü ve cüretli sonucudur. Bilgimizin rastgele değil, özünde sınırlı olmaması temeline oturur. Çok özür dilerim, olması. Bu insanın ve evrenin sırrını asla ele geçiremeyeceğimizin bilgisidir. Ama yine de sevme edimi içinde öğrenebiliriz. Ruh bilimin bir bilim olarak sınırları vardır ve Tanrı bilimin mantıksal sonucu gizemcilikse ruh bilimin mantıksal sonucu da sevgidir. İlgi, sorumluluk, saygı ve bilgi birbirleriyle karşılıklı olarak bağlıdırlar. Bunlar olgun bir başka deyişle güçlerini üretici bir şekilde geliştirmiş, sadece emek verdiği şeye sahip olmak isteyen, her şeye gücünün yeteceğine, her şeyi bilebileceğine ilişkin narsist düşleri bir yana atmış, sadece gerçek üretici faaliyetin verebileceği iç güvenin üzerinde yükselen alçak gönüllülük olgulardır. Buraya kadar sevgiden bir olma özlemini duyuran, insanın tek başınalığının üstesinden gelen bir şey olarak söz ettim. Fakat tüm evrende varoluş için gereksinimi duyulan çok özgün bir oluş, biyolojik bir oluş vardır. Bu erkek ve dişi kutuplar arasındaki birleşme arzusudur. Kutuplaşma düşüncesi en açık biçimiyle erkek ve kadının bir zamanlar bir bütün olduğunu, sonradan iki parçaya ayrıldıklarını ve o günden beri her erkek parçanın yeniden bütünleşmek için yitirdiği dişi parçayı aradığını anlatan mitolojik öyküde dile getirilmektedir. Başlangıçta cinsiyetlerin bir bütün olduğu savı, Havva'nın Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığını söyleyen ve ataerkil özü dolayısıyla kadını erkeğe göre ikincil duruma iten İncil'deki öyküde de yer almakta. Efsanenin anlamı yeteri kadar açık. Cinsel kutuplaşma insanı özgün bir yola, karşı cinsle birleşmeyi aramaya iter. Erkek ve dişi kutuplaşması her erkeğin ve her kadının içinde vardır. Fizyolojik olarak kadın ve erkek her ikisi karşı cinsin hormonlarına sahiptirler. Ruh bilimsel olarak da kadın ve erkek iki cinsiyettir. İçlerinde de alma ve nüfuz etme, nesne ve ruh unsurlarını taşırlar. Erkek ya da kadın kendi içinde birliğe ancak içindeki erkek ve dişi kutupları birleştirerek ulaşabilir. Kutuplaşma tüm yaratıcılığın kaynağıdır. Erkek-kadın kutuplaşması aynı zamanda insanlar arası yaratıcılığın da kaynağıdır. Bu biyolojide tohumla yumurtanın birleşmesinin çocuğun doğumunun temelini oluşturmasında açıkça görülür. Durum salt ruhsal alanda da değişik değildir. Kadınla erkek arasındaki sevgiyle her ikisi de yeniden doğar. Eşcinsel sapkınlıkta bu kutupların birliğine ulaşılamaz. Hmm. Erich Fromm. Eşcinsel sapkınlık. Vay. Bu nedenle eşcinsel kişi bir türlü gideremediği ayrı olma acısıyla kıvranır. Sevemeyen ortalama bir karşı cinsel de aynı acıdan pay almaktadır. Erkek ve dişi unsurların benzer kutuplaşması doğada da vardır. Bu sadece hayvan ve bitkilerde açıkça görüldüğü gibi değil. İki temel işlemin alma ve nüfuz etmenin kutuplaşmasından da belirir. Bu toprakla yağmurun, nehirle okyanusun, geceyle gündüzün, karanlıkla aydınlığın, ruhla maddenin kutuplaşmasıdır. Bu düşünceyi büyük İslam şairi Rumi çok güzel dile getirmiştir.
Gerçekte asla sevgilisince aranmadan ortaya çıkmaz sevgili. Sevginin yıldırımı düştü mü bir yüreğe, bil ki sevgi baş verir o yürekte. Yüreğinde büyümeye başladı mı Tanrı sevgisi, hiç kuşku yok ki sevmeye başlamıştır Tanrı seni. Öbür el olmadan ses çıkmaz tek elden. Tanrısal bilgelik kaderdir ve Tanrı'nın hükmü birbirimizin sevgilisi kılmıştır bizi. Alnımıza yazılan yazı uyarınca her parçası evrenin eşleşiyor diğer parçasıyla. Akıllara göre gök erkektir, yer kadın. Yer besler, büyütür göğün attıklarını. Yer sıcaklığını yitirince gök ısıtır onu. Tazeliğini ve nemini yitirince gök yeniler onu. Gök karısına yiyecek aramaya çıkan bir koca gibi dolanır durur. Ve yer ev kadınlığıyla uğraşır, çocuklara göz kulak olur ve onları beslemeyi üstlenir. Göğe ve yere akıllı varlıklarmış gibi bakın. Zira onlar akıllı varlıkların yaptıklarını yapıyorlar. Bu iki şey birbirlerinden zevk almıyorlarsa eğer, ne diye sevgililer gibi sarmaş dolaş duruyorlar? Nasıl açar yer olmadan çiçekler, bahar dalları nasıl bezenir? Göğün suyu ısısı ne üretecekti o zaman? Nasıl Tanrı erkeğin ve kadının içine birlikleriyle dünyayı yok olmaktan koruyacak isteği verdiyse, her varlık parçasına da diğer parçaya karşı istek aşıladı. Gündüz ve gece düşman görülürler dıştan. Oysa aynı amaç için koştururlar. Her biri ortak işlerini tamamlamak için birbirlerini sevmektedirler. Gece olmazsa insanoğlunun bedeni hiçbir birikim sağlayamaz. Gündüz harcayacak hiçbir şeyi olmaz.